Şunlar ne?
Herkese selam. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Esmaş'ta bugün biraz bakım yapıyoruz arkadaşlar.
Tişörtüm
Esma saçına, ben cildime, ondan <laughs> sonra biraz bacak, kaş, alın falan <laughs> anlatabiliyor muyum?
O yüzden kaşlarımızı
Öyle ya.
göt.
Sus bak. Ay size ne göstereceğim. Kızlar bakar mısın? <gasps> Ay sabırsızlanıyorum yemek için. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Elmas abla bir baktım. <laughs> Dışarıda çağırıyor Onur Onur diye. Galiba YouTube'dan beni duydu. Ben şey demiştim işte. Ne olursunuz tatlı yapan varsa bana getirsin diye. Sağ olsun Elmas abla beni şey yapmamış, getirmiş. Ona da buradan çok teşekkür ederim. Gerçekten çok iyi bir kadın ya. Yemin ederim. İkon yani. Ben çok seviyorum Elmas ablayı. Buradan da ona sevgilerimi iletiyorum. Allah kabul etsin diyelim. Bakalım tadına birlikte. Hadi bakalım. Dolabımız düzenli bak lütfen. Ben dün hepsini düzelttim. Bence insanlar öyle açık dolap kullanıyorlar ama <laughs> düzensiz olduğunu çok kötü gözüküyor. Mesela düzenli olduğunu güzel gözüküyor bence. Değil mi? Hadi bakalım bismillah sizinle birlikte deneyelim. Ay lütfen hepiniz tatlı yapın ya. Ben sevmiyorum şey. Bu üstündeki ne oluyor?
Tarçın.
Aa evet.
Ceviz, susam.
Çok güzel Elmas abla, eline sağlık canısı. Ben bunun hepsini yiyiveririm ya. <laughs> Tövbe yarabbim. Böyle şey oldu değil mi? Reklam gibi oldu.
Güzel olmuş.
<laughs> Çok güzel olmuş gerçekten.
Hani biz de yapacaktık.
Yaptık ya şeyden.
Aynı sana benzedi.
<laughs> Geçen BİM'den aldık yaptık. Çok şeydi.
Kötüydü.
Evet. Ama bu çok güzel ya. Normal yapımla o bir olur mu? Hayatta olmaz. Kızlar şimdi efsane bir makarna yapıyorum. Kıymayı çıkarttım daha önceden. O eridi. Bu arada spagetti yapacağız. Onlar şöyle bir hiç kırmadan bakın bu arada. Hiç kırmadan haşlıyoruz. Çünkü öyle daha iyi oluyor. Detaylarını anlatırım hadi. Yemeğimiz hazır. Makarnamız pişti. Bize afiyet olsun kızlar. İçine peynir de var. Bu arada kıyma öyle pişirmiş gibi gözüküyor olabilir ama çok pişti hatta. İçine peynir eklediğim için öyle gözüküyor. Hadi selametler. Yarib. Siz mi yaptınız cidden?
Bunu yapmadan bir sonra yaptım.
Cafiye kapısının önüne taş döşetmiş arkadaşlar. Çok güzel olmuş bence. Ben çok sevdim.
Hasan burayı biz yapmadık mı?
Çok iyi olmuş vallahi.
Arkadaşlar siz
Teliz almaya geldik. Evde teliz bitti. Yulaf dolduracak da. O yüzden.
Halam da şeye gitmiş.
Burayı siz doldurabilirsiniz.
Gelinlerin oraya.
Gece he.
<laughs> Ay konuşmayı unuttum. Siz niye karardınız la? Siz niye karardınız?
Sabah 5'ten beri tarlada biliyor musun?
Bana düzgün konuş bak. Saygılı olun bana karşı.
Ne lan?
Orada babana gel bir selam söyle gel.
Ne?
Gel babana bir selam söyle. Baba seni çok özledim de.
Ben seni çok özledim.
<laughs> Amcam Moskova'da ya.
Moskova'da değiller.
Bak bakalım neresi?
Bakın ya işte bakın ya yurt dışı.
Tamam. Ben burada ellerim ayaklarım şey olsun. Şunlarla bunlar da BİM'e gezmeye gitsin arkadaşlar. Ya reva mı Umay'cığım? Hı? Canım benim.
Poz ver hele.
Poz ver Umay, şöyle yap hadi. <laughs>
Dur bu çocuk yağmalıyor düşecek.
Kız tut aplas abu.
Kız düşecek.
Kız kız. Ne alacağız Esma? Esma bana da... Yok. <laughs> Annemin kartından arpa dolduruyorum ben. Değil mi?
Ben de kendi kartını alacağım.
Yo ya alın siz.
Sen ne öğrenecek?
Ya Rabbim.
Al al. Al.
Bana iyi bir şey alın tamam mı? Böyle çikolat mukulat ne bileyim. Böyle.
Çikolatayı ne yapacaksın? Soğuk bir şey al da içinde.
Vallahi aslında evet soğuk bir şey al bana.
Tatlı hiç mi görmedin çikolata?
Soğuk bir şey. Tamam.
Gülüyor al gülüyor.
Arkadaşlar her yerim bakın hele. Allah. Kepaze. Şu ellerime bakar mısınız? Ya işte öyle benim hayatım öyle göründüğü gibi toz pembe değil arkadaşlar.
Bir de çalışmıyor diyorsunuz değil mi?
Bir de çalışma diyorsun da şu kepazeleri.
Akşama da tarlada yoncası oldu. Hiç haberiniz yok.
Yonca sulum, avar ekiyorum, avar sulum. Melisa Gilgoz.
Neyi geceler mısır sulamayan
Hey, ben gitmez miydim? Vallahi yenge giderdim. Vallahi giderdim. Yemin ederim giderdim. Ama işte bunlar unutmuşlar. Rabbim diyorum yani. Hadi kızlar gidin siz hadi. Ben arpayı doldururum. Hadi. <laughs> Acitasyon. Günaydın kızlar. Selam. Güne başladık. Umay geldi. Şu an saat kaç biliyor musunuz? Yemin ederim şu an saat kaç Melisa?
8'i 10 geçiyor.
Öyle mi? Yani biz gerçi 7'de uyandık da yani 8-10 geçiyormuş. <laughs> Umay'a biraz telefon oynadı. Biraz bir şeyler oldu. Kalkacağız. Kahvaltı yapacağım. Kız cildim yavaş yavaş düzeliyor mu? Bana mı öyle geliyor?
Melis'im sana da bakalım. Dur arka kameradan göstereyim size. Şöyle şeylerine gidiyor, stajlarına neyim arkadaşlar.
Hiçbir şey yapmaya
Şöyle sarı civciv yani <laughs> anlatabiliyor muyum kendisi? Tövbe yarabbim. Saçlar kızıl, şeyler sarı civciv.
Tam sıra yok.
İmey. İmey. Aa. Abiş. Abiş. Abileri, ablaları evimizin işini bitirdik. 9. Şimdi Umay'ımızın üstünü değiştireceğiz. Bezini değiştireceğiz. Bu arada şu bez konusuna gelirsek arkadaşlar, geçen de söylemişsiniz. Evet, sofranın üzerinde Umay'ın bezle gezmesi biraz hoş olmamış ama hani aynı ev içerisinde yaşadığımız için annem gibi dışarı gidiyorlar. Esma'ya bir iş oluyor ya da bir şey oluyor. Hani ben değiştirmek zorunda kalabiliyorum Umay'ın. O benim kardeşim yani. Bunda ayıplanacak kötü bir şey yok bence. Efendim?
Yok abi, yok yok yok.
Ne 9 yapması? Ne demek istiyor bu? 9 mu demek istiyor? <laughs> Ha, yazı yaz diyor. Ablası yazı yaz diyor. <laughs> Yazı yaz diyor.
Gel yazayım.
Yaz ablası. Ama birazcık yaz, fazla yazma.
9.
Geri sileriz onu, tamam mı?
Ah, 9.
9. Ama Umay yeter.
99 Icardi ah.
Hadi gel üstünü değiştirelim.
Yok.
Hadi gel. Arkadaşlar Umay'ın üstünü değiştirdim. Ona bir de salatalık verdim. Ay sinekler ya Rabbim.
Hem de denizin içinde.
Bir de şöyle bir çizgi film açtık. Şu yazılarını da silmeye çalıştım ama çıkmadı. Anca bu kadar çıktı.
Merhaba Yunuslar.
Umiş. Buna birazcık Umay şey yapsın arkadaşlar. Bir şeyler izlesin. Böyle bir 10-20 dakika sonra ben onu şey yapacağım. Uyutacağım.
Uyuyacak zaten, uykusunu alamamış.
Aynen, uykusu var zaten. Değil mi papiş? <laughs>
Cin.
Cin. Hani. Ne annem? Umay vallahi bak. Ver ver direnme ver. Şu an nasıl gözüküyorum ama bilmiyorum, cin gibiyim. Hadi şey konuşalım. Geçmişte yaptığımız hataları. <laughs> Makyajı. Arkadaşlar Esma Aksaray'a gidecek. Ben de Umay'a bakacağım. Yarın şey gideceğim ben Mersin'e. Benim deodorantım yoktu. Esma da birkaç bir şey alacak. O yüzden Esma'yı postalıyorum yani, bir de ben gitmeyeyim. Nedir? Nedir?
Hı. Gayet güzel oluyor.
Cin gibi oldum.
Saçmalama.
Biraz da boynuma sür de rengi ışık olsun.
Bu arada ben makyaj yapmayı yani biliyorum da o kadar fazla bilmiyorum. Ben önceden kuaförde çalıştığımda birazcık bize öğretiyorlardı. Ama yıllar önce öğrenmiştim. Yani şu an unuttum ben. Anlatabiliyor muyum? Hı? Yüzün güzel aslında ama senin birkaç akne problemin var. Onu aşmak zorundasın.
Gitmiyor.
Ne yapacağız biz bunu?
Cildiye de randevu vermiyor.
Ben cildiye gittiğimde şey yapacağım ya. Bir tane arkadaşım önermişti. Benim cildim böyle nasıl söyleyeyim? Sanki böyle yaşlanıyormuş gibi duruyor. Farkında mısın? Böyle bir tuhaf duruyor. Böyle bir. Durmuyor mu?
İyi cildim.
Ciddi misin? Ama nemlendirici de çok önemli. Her şey çok önemli.
Sadece nokta nokta duruyor cildimde çok fazla.
Evet.
Bu da gözenek işte. Gözenek sıkılaştırıcı bir şeyler yap. Aslında benim şu taraftan yukarısı iyi. Çenemde çıkıyor.
Aslında makyajın en büyük sırlarından birisi de işte güzel nemlendireceksin. Cildini temizleyeceksin güzel bir şekilde. Makyaj odur. Senin cildin de zaten güzel. Nedir? Oldu mu?
Ay çok mu fazla oldu?
Hayır, gayet güzel oldu. Bakayım gözüküyor muyum ben? Cin gibi çıkmayayım sonra. Başka ne süreceğiz?
Kapatıcı. Var mı orada?
Kız bu ne ya Rabbim? Nereden aldın bunu? Gratisten ne mi aldın? Kız Sephora falan yok mu ya?
Sephora'dan al.
Biz hep Sephora'dan alıyoruz.
Hı.
Nerelerini süreyim?
Ver ben süreyim sana.
Aynen, sen sür ben dağıtayım. Ben normalde hafif hafif kapatıcı kullanıyordum ama artık kullanmıyorum. Bilmiyorum, cildime şey geliyor. Sephora'dan güzel bir kapatıcı bulabilirsem almayı düşünüyorum bu arada kızlar. Ama şu an yok. Kasabada yok. Kapatıcı kullanmam yani. <laughs> Çok belli oluyor. Aşırı belli oluyor. Fırçayla mı dağıtacağım? Hadi ya biraz konuşalım.
Tam söyle, soru sor, ben de konuş.
Geçmişte yaptığın hataları anlat. Ya da pişman olduğun bir şey var mı? Keşke şunu yapmasaydım, keşke bununla olmasaydım, konuşmasaydım, etmeseydim. Ya da ne bileyim, keşke şu arkadaşım hayatımda olmasın dediğin birisi var mı?
Var herkes.
Ciddi misin? Mesela onlardan sonra hayatında ne değişti?
Konuşacak mısın?
Bu soruya cevabım yok. Sen konuş.
Yani benim hayatıma çok zarar veren insanlar oldu. Ben artık şeyim böyle, hayatıma böyle bir üst mertebeye atlatmak isteyen arkadaşlara devam etmek istiyorum. Çünkü beni dibe çeken, benim enerjimi düşüren,
Aynen. Senin başarınla kıskanan.
aynen bana iyi gelmeyen hiç istemiyorum.
Öyle insanlar hiç istemiyorum ben.
Anında, anında hayatımda çıkartıyorum. Mesela benim için Azra çok kıymetli. Çünkü Azra tam benim için böyle beni yükseğe çıkartacak bir arkadaş.
Hep iyi ol diyor yani o sana.
Aynen Azra asla benim kötülüğümü düşünmez. Asla hani. Görsem de inanmam.
Bakayım.
Gerçekten yani Azra benim kötülüğümü <laughs> gerçekten inanmam. O denli bir arkadaşlık ilişkilerimiz var yani. Okay. Kız yarın Mersin'de ne giyeceğim ben? Ay bilmiyorum.
Şimdi giyecek bir şey de bulamam.
Vallahi yok. Bir Zara Bershka'dan falan bir şey mi alsak, ne yapsam?
Ben süreyim mi? Sen sürersin.
Al sen sür. Sonra ben yapamam. Kızlar ya burnum ya Rabbi. Allah'ım ne öreceğim ben?
Ben de o kadar makyaj yapmayı bilmiyorum yani. Şimdi yargılamayın.
Hafif genç kız makyajı.
Hı, aynen.
<laughs> Koca makyajı.
Şimdi derler yaşlı makyajı. Ah.
Esma. Niye yaşlı makyajı?
Yukarı doğru şöyle dağıtacaksın.
Şurada değil mi? Tamam.
Direkt dağıtacaksın aldık gibi değil.
Ne diyorsun kız sen? Ben eğitimlerimi master'dan aldım. Oldu mu? Hı. Esma kızımı da makyajlarını neyim yapıverdim.
Yap. Bunu nasıl dağıtacağız?
Şöyle.
Şuna dağıtalım.
Küçük bir fırça ver orada.
Bu var da bu şey.
Yani bu olmaz evet.
Şu.
Çok küçük bu olmaz.
Ben ona dağıtıyorum.
Hı?
Soktum burnunu. Sen kiminle konuştuğuna pişmansın.
Baş harfi M.
Rabbim.
Ay cin yani. Dur daha dağıtmadım. Hı. Ben artık arkadaş istemiyorum. Benim arkadaşlarım var zaten. Ufuk var, Emirhan var, Azra var. Ne bileyim Emirhan var.
Yani var da var. Benim arkadaşa ihtiyacım yok gerçekten. Benim zaten birçok takipçim var. Benim DM kutum var ya, deli gibi takipçim var. Yani mesaj atıyorlar. <laughs> Konuşamadım. Yani gerçekten gün içerisinde herhalde bir 20 kişi falan mesaj atıyor. Beni çok seviyorlar herkes. Buradan hepinizi öpüyorum. Bunu şımarıklık için söylemiyorum. Demek ki insanlar görüyor benim nasıl bir insan olduğumu, iyi bir insan olduğumu. Anlıyorlar yani, bunu illa bir şımarıklıkla alakalı bir durum değil yani, anlatabiliyor muyum? Sevdik, sevdirildik. Takipçilerimiz bizi seviyor.
Selda'yı göbekli yazmış.
<laughs> Kız ne var?
Ne alaka?
Karın nesi göbekli yani? Tövbe ya.
Selda nasıl zayıfladı?
Gencecik kız yani. Tint mi o?
Yok be aldık.
Ver, onu da sürmek istiyorum.
Biraz sürdüm de sen de sürecek bakayım şöyle. Mavi fırçam nerede?
Gerçi hava güneşli olduğu için uçar gider yani.
Ha. Pigmenti çok. Ben bunu aldım kaç aydır bitmiyor hiç. Çek yukarı güzel.
Gizem. Yukarı çek.
Pudra sürecektik, unuttuk.
Pudra da sonra sür, ne olacak? Bir şey olmaz, sürü bir şey. Ver ver direnme.
Nereye sürüyor pudra?
Şuralara şöyle komple.
Saçma her yerine.
Ne? Şurada değil mi?
Daha saçma, aldığın üstüne niye pudrayı sürüyor?
Neresi sürecek?
<laughs>
Ay, o da hani bilgisizim yani. Kız ne var? Ay her yeri sürüver yani. Anlatabiliyor muyum? Nedir nedir? Genç kız makyajı.
Şimdi niye aldın?
Şimdi niye ağlıyor? Ne annem?
Çekeyim mi?
Ablası ben bunu uyutayım istersen. Sen de makyajını bitir. Olur mu? Sözlerimden dönecekler kumdan, kalpleri olacak, kalpleri olacak. Yalanlar söyleyecekler, sözlerimden dönecekler kumdan, kalpleri olacak. Mı?
Vallahi.
Yavrum dur. Videomu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Umarım 11.000 oluruz. Çok az kişi kaldı. 400 kişi falan kaldı. Zaten 12.000 13.000 izleniyoruz. Yani bunu da bugün bence halledebiliriz diye düşünüyorum. Hadi sizleri öpüyorum. Onur Atahan'da kalmayı unutmayın. Like de atın, beğeni, yorum. Slay. Okay.